Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bir vs bir ile karşınızdayım arkadaşlar. TomMix Y T ile vs atacağız arkadaşlar. Eskiden Y T'ydi, ufak bir sıkıntılar oldu herhalde. YouTube bıraktı, şimdi tekrar döndü. Kanalı da aşağıda açıklama kısmına bırakacağım. Başlayabiliriz hazırsan.
Başlayalım.
Şat Bey bir vs bir bakalım nasıl olacak. Saklanarak mı oynasam, üstüne mi oynasam diye düşünüyorum. Az vur ha.
E
Esim var zaten, az vur.
sen hazır oğlum, ben bayağıdır oynamıyorum zaten.
<laughs> Canını aldım ama bayağı ya.
Kas koruması.
Öleceksin mi artık?
Nice. Ölelim oğlum diye. <laughs> Bir zahmet ölelim. yirmi can var oğlum.
Can bırakmadın ya. yirmi dokuz can bırak.
E Ferhat, YouTube nasıl gidiyor? Neler yapıyorsun?
Ya yorucu olmaya başladı artık ya.
Biraz biraz konuşturayım da seni, belki yenerim ben.
Ha ben konuşurken hiç oynayamam abi. Allah.
Yorucu he?
Evet. Ya her gün video çekmek falan yoruyor da.
E,
Video yaptıktan sonra o yorumları görüyorum ya. Güzel yorumları mutluluktan dört kişi oluyorum ya.
Tam kafadan.
oy oy oy.
Şu ace'i alayım da belki vücut atarız.
Ah kankam.
Hızlı doğma mı var sende?
Evet.
Ya abi hiç dikkat etmedim ha.
İşte benim hesap olmadığı için bu hesap full ya, ondan girdim işte.
Oğlum ölmüyor. Ölümsüz müsün?
Paslanmamışım he kanka.
Vallahi vücudu basıyorum ölmüyor ya.
E, Eski botlardanız işte kanka bizim. Ya bildin, eridin değil mi kanka?
Kafan görünüyor.
Erimiştim senin. Arkadaşlar bu arada Ferhat'ı yani on aboneden tanıyorum.
Senin sayende başladım ben ya. Vallahi senin o canlı yayınlarda falan öyle vesile oldu, öyle başladık YouTube'a.
Yani bu benim sayemde başlayabilirsin kankam ama kendi kendini ayaklarının üstünde durdun. Senin yaptığını kimse yapmaz yani kolay kolay.
Doğru diyorsun.
Tam kafadan.
Ben kendi silahımla oynayayım.
Her gün video atmak o kadar basit iş değil. Her gün video çekiyorsun.
Ya işte bir buçuk iki sene olacak neredeyse. İki güne bir atıyorum yani en fazla. Çok nadir ara verdiğim oluyor. Her gün atmaya çalışıyorum. dört yüzden fazla video var kanalda.
İki kişi.
Vay vay vay. Ben niye ölmüyorum bu arada ya? Harbi.
Valla ölümsüzsün sen ya. Çok sıkıyorum sana.
Tam kafadan.
Nice bro.
Havada H S attın bana ya. Hayır hayır dur dur.
Kafa avcısı.
Of, efsanesin kanka var ya. On numara.
Yalan attım yalan.
Ya ne yalan oğlum ya.
Ezber.
O kollar var ya, o sındırmışsın.
Kafa avcısı.
Vay.
Bu yalan işte abi. Ulan var ya. Umarım arkadaşlar keyif alırsınız dostluk maçı. Bir canım vardı.
Ya ben vücutçuyum kanka ya.
Valla ben de vücut atamıyorum.
Ben
H S oynamak istiyorum. Silah fark etmiyor. H S atmak için can atıyorum.
yani eritme benim işim. Ben hangara girerim, eritirim giderim.
Aynen. Bir de Esin var. Oh mis.
<laughs> Oo. Oraya gösteremem.
Canın az mıydı?
Sen orada var ya çok iyisin. Yok vardı bayağı ya. Var dedim de elli vardı.
Tam kafadan.
Of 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 bak sabit durmanın zararları.
Aynen. Hareketli oynayacaksın abi.
Kafa avcısı.
Eritemedik gitti ya.
elli altı can kaldı.
Adam adam var ya bildiğin kafaya çarpıyor arkadaşlar. Yani adam
Kafa avcısı.
eğimini bayağı geliştirmiş.
Ya eskiden var ya böyle oynayamazdım. Zamanla alışıyorsun. Ben snipçiydim bir de. Sürekli snip oynardım. Kanal açtığımda hep snip oynardım. Adamlar artık yeter artık bıktık bezdik sal ulan derdi.
Senin o sınıf sniper oranlarını çok seviyordum ya.
Sövmediklere kaldıydı. Ne? Yayınlarda falan oynardım ya. Hatırlıyorum o günleri. Sonra bıraktık.
Aynen. Seni konuşturarak seni yenmeyi düşünüyorum ben ya. Biraz böyle konuştur.
Farkındayım.
<laughs>
<laughs> Susuyorsam bil ki oyuna odaklanmışımdır.
Tam kafadan.
Oy oy oy.
Bunun kafasında buk mu var ya?
Bak böyle bir ya böyle bir şeyler oluyor. Bak videoda da izlersin. Kutu arka bak kutu arkası ölüyorum bazen.
Kafa avcısı.
Niye böyle oluyor ben çözemedim.
Aynen. Benim de başıma geliyor ya. Oyunda şey var. V-Sync modu var herhalde. O biraz sıkıntılı. Bak gene kut arkası.
Kocaman bir aile oldun Ferhat ya.
Vallahi büyüdük ya çok şükür.
İnşallah yere kadar inşallah.
Gitti yere kadar devam abi. Yarı yolda bırakmak istemiyorum.
Tam kafadan.
Nice. Bak benim bu sabit durmam P U B G'den kaynaklanıyor.
Aynen aynen. Bir ara ben de P U B G'ye başladım da abi oynayamadım ya. Ben yürütemedim.
Eğimi bozuyor değil mi?
Çok bozuyor. Görmedim ha seni.
Eritmek lazım kanka.
<laughs> Doğru, eritirsen iyi.
Oy oy.
Aynen böyle bak.
<laughs> Aynen öyle.
Dostluk maçı arkadaşlar. O yendi bu vurdu falan gibisinden yorum yapmayın lütfen.
İki kişi.
Ben çok saklanarak oynuyorum ya.
Nice ama.
Alışkanlık olmuş. Sinipten alışkanlık.
Yok oğlum ben de öyleyim.
Geçen biri diyor abi çok saklanıyorum falan diyor.
O güzel vurduk orada.
Can bırakmadın ya.
Oğlum niye ölmüyorsun kanka?
Üç kişi.
Can kaç?
on sekiz. <laughs>
Yani aldığın kili kadar tutmuşsun.
Tam kafadan.
Uf, pekmezim aktı yemin ederim var ya.
Of of. Ulan gördün mü?
Evet, biraz belli oldu yani oraya çıkma.
Elim bıçak. Alışıyorsun ya artık kimin nasıl oynadığını çözüyorum ya. Zaman geçtikçe. Bak onun kafası büyük ama mermi değmiyor. Saçına sıkıyor. Saçının içinden geçiyor.
Valla karakterle ara sıra oynadığım için tam Oy oy oy.
Ezber sıktım üstüne geldim.
Adam pro arkadaşlar. Adam bu oyunun artık bir kingi.
Yok ya deme ya. Benden daha iyileri de var.
Tam kafadan.
Ya benim gözümde öylesin kanka sen ya.
Eyvallah eyvallah. Eskiden sen de canavardın ya. Ara vermesen çok iyiydi. Bir de sen iki üç oyunu birden oynuyorsun ya.
Ya,
Onun da etkisi var.
ya ben aynen.
Birine alışıyorsun, diğerine elin soğuyor. Oha.
Ya onu biraz sıktım oraya yalana da yani.
Hmm, duvar sağına gittim orada öldüm.
Oluyor bazen.
Tam kafadan.
Uf. Böyle aklım oluyor ya. Gidiyor öyle bir şeyler yaptığım zaman.
Çıldırmasa iyiydi. <laughs> Kendimi tutamıyorum ya. Bunlar refleksmen oluyor. Ben isteyerek yapmıyorum. Of.
O güzel erittim orada yemin ederim. Arkadaşlar bu V S o kadar böyle ciddiye almayın.
Saniyesinde öldüm.
Sadece bir Ferhat'la bir dostluk maçı, muhabbet, goy goy.
Aynen dostluk maçı.
Ben yemediğimden değil ha, harbi öyle. Ya Ferhat'a dedim ki canım sıkılıyor, bir video çekelim.
<laughs> Kafasına sıkıyorum ya.
Aboneler dedim normal T D M'de, lükslerde, diğer oynayacak bir şey istemiyorum.
Böyle bir şey var mı? Son bir saniye.
Değişik bir şey istiyorum.
Mavi takım kazandı.
Gel birlikte oynayalım.
Dostluk kazandı ama. Dostluk kazandı.
Eyvallah, kabul etti. Aynen öyle.
on dakika çok çabuk geçti.
Sağ olsun.
Güzel eğlenceli maçtı ya.
<laughs>
Umarım sen de eğlenmişsindir. Umarım siz de eğlenmişsiniz arkadaşlar.
Aynen öyle kardeşim. Bu arada Ferhat'ın kanalına, yani benim izleyicilerime buradan sesleniyorum. Ee, zaten çoğunuz Ferhat'ı tanıyorsunuz. Tanımayan arkadaşlarımız da varsa bir göz kanalına gidip göz atar, abone olur. Sevdiğim bir kardeşim. Bu zamana kadar e, emek, bayağı bir emek sarf etti. Nereden nereye geldi. İnşallah yüz binlerde, bir milyonlarda görürüz Ferhat'ı. E, zaten videolarını izlediğiniz zaman samimi söylüyorum.
İnşallah ya.
Harbiden yani çok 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 iyi bir kardeşimiz, yani öyle diyeyim. Ben e, oyuna başladığım zaman, ya daha doğrusu yayınlar yaptığım zaman Ferhat'ı oradan tanıyorum.
Adam döktürüyor ya. Helal olsun ya.
E, Ferhat e, on on beş abonedeydi.
Adam beni çözmüş.
Hep bakıyordum, video atıyordu. Ben de yayınlara falan katılıyorduk orada. Şimdi ben o kanalı sattıktan sonra Ferhat'a baktım. Yani Ferhat yedi K olmuş. Harbiden diyorum yani tebrik ediyorum kardeşimizi. Emek verdi, güzel yerlere geldi. Büyük kocaman bir ailesi oldu. Ee, onun buradan ailesine de selamlar olsun.
Çok şükür olduk. Büyüdük abi. Büyümeye de devam edeceğiz.
Seviliyorsunuz kardeşim.
Aleykümselam.
Yani harbiden eyvallah, sağ olasın.
Valla iyi ki varsın yani. İyi ki sebep olmuşsun. Sen vesile olmasan ben bugünlere gelmezdim.
Biraz ko- biraz konuyu uzattım. Daha güzel bir şeyler yapmak istedim ama bazen de saçmalıyoruz ya. Hani diyorum ya, uzandıkça.
Yok yok çok güzel konuştun.
<laughs>
Beni çözmüşsün ya. Ezberlemişsin harbi diyorum.
Eyvallah kardeşim.
Ne varsa hepsini anlattın şu an yani. Bana anlatacak hiçbir şey kalmadı.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
<laughs> Var mı isteğin?
Bu arada arkadaşlar değişik bir Ferhat'la bir oyunlar istiyorsanız yorum kısmına yazmayı unutmayın.
Eline sağlık senin. Aynen, farklı videolar istiyorsanız yorumda belirtin arkadaşlar.
Bir şeyler yaparız sizler için. Eyvallah kardeşim.
TomMix Elşat Bey ile yine devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.